Türkiye'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün edebiyete intikalinin 84. yıl dönümü bugün. Biz de sonsuz özlem, saygı ve sevgiyle Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz ediyor. Hava atışı sonrası ilk hücum Kızıl Yıldız'dan gelecek. Luca Vildoza. Ben Bentil. Filip Petrushev topu aldı. Arkasında Motley var. John Holland. Holland'dan 3 sayılık atış. John Holland kaçırdı. Savunma reboundu Nigel Hayes'de. Bakın. Motley kısa devrilme. Pota altına pası verdi. Calathes'ten dışarıya. İyi top çevirdik. Wilbekin'den 3 sayılık atış. Başarılı değil. Savunma reboundunu Kızıl Yıldız aldı ve Vildoza ile tempolu geçtiler karşı alana. Lazarevic çember altında bitiriyor.
Tabii.
Fenerbahçe Beko'da Pierre ve Hayes.
Bu beşin kilidi zaten Pierre ve Hayes gerçekten.
Luca Vildoza. Araya girdi, topu kazandı Nigel Hayes. Şimdi hızlı, hızlı hücum şansı var. Hayes pası verdi. Calathes turnikeyi bıraktı. Çalışıyor ona. Petrushev yaklaştı. Vildoza. Lazarevic yine alçak post, yine Petrushev. Motley arkasında. Petrushev döndü, attı, isabeti buldu. Filip
Bu maç belki onda önce olabilir.
Petrushev'den çember altına pas, topu kazandık. Wilbekin.
Savunmada her zamanki gibi Pierre zaten.
Nigel Hayes geçiş hücumunda üçlük. Başarılı. 3 sayı.
Evet.
Çok belirleyici isabetler bulmuştu 3. periyodu. Değiştiren oyuncuydu. Çember altına pas Petrushev. Temasa rağmen bitirmeyi başardı ülkemizde. Anadolu Efes forması giymişti daha önce.
Hop.
Çok şans bulamasa da Motley pota altında basketi kaydediyor. Kızıl Yıldız karşısında ilk bölümde Calathes koridor buldu. Pas dışarıya. Dyshawn Pierre. Sırtı dönük oyun. Pierre çembere yaklaşıyor. Güzel döndü Dyshawn Pierre.
Harika. Harika.
Fenerbahçe organize olmaya çalışıyor yarı sahada. Bir sırtı dönük oyun diğer bloktan. Bu kez Nigel Hayes. Hayes döndü. Nigel Hayes'in atışı başarılı değil. Hücum reboundu. Hayes çember altında bitirdi. Knight ters eşleşme. Petrushev kaçırdı. Reboundu aldı Calathes'le. Tempo artıyor şimdi. Calathes pası verdi Dyshawn Pierre, önü kapandı. Sırtı dönük oyun Pierre. Pas Motley'e. Motley basket, bir de faul.
Nasıl denir? Bütün donanımı taktı o dediğim büyük takım donanımı. Hemen masa yumruğunu vurdu. Hücum reboundları, ekstra gayret, top çalmalar, hücum ve şu anda da oyunun hakimi Fenerbahçe.
Dördüncü hücum reboundumuz. Köşeye pas. Dyshawn Pierre'in üçlü. İsabetli.
Bugün Pierre'i hücumda kullanmak çok önemli.
Nick Calathes. Yarı saha organizasyonunda yine direksiyonda pas Metecan'a, tepeden üçlük. Metecan kaçırdı. Bir hücum reboundu daha Jonathan Motley. Zor pozisyona rağmen.
Muazzam. Yani bundan önceki iki maç. Ama bu üstün kaldı Fenerbahçe.
İlk atışı isabetliydi Nedovic'in. İkinci çaktı takımına Jonathan Motley'nin 3 hücum reboundu var. Nedovic üçlüyü kaçırdı. Rebound mücadelesi Kuzmic pota altında alıp bitiriyor. Düştü Pierre'in ama hücumumuz devam ediyor. 3 saniye kala atış. Calathes!
Nikola.
Daha çok girer ya.
Evet, son saniyede herkes şütördür.
Düşünmeden atarsın. <laughs> Aynen. <laughs> Ama Calathes bu sene her saniye şutör.
Ben Bentil'den iki. Marko Guduric. Önünü boşalttı Marko Guduric. İki sayılık basket Marko Guduric de bugün eski takımı çok önemli.
Soru işareti şimdi. Zenginleşecek ama alanı açmak, spacing çok önemli Fenerbahçe.
Geçen sezona Bahçeşehir'de başlayıp Milano'da devam etmişti Bentil. İlk atı. Ya bunu ben Bentil özelinde tabii söylemiyorum ama çok rahat götürdüğümüz bir çeyrek.
Ve daha Wilbekin'in sayısı bile yok. Yani öyle rahat götürüyoruz.
Rehavete kapılmamak lazım. Çift tanelerden yaklaşmalarına izin verdik ve fark.
Evet. Fiziksel olarak yukarı çekti şimdi Kızılyıldız'ı. Bir yandan da zaten Lazic bu takımın yıllardır kimliğini oluşturan oyuncuların başında geliyor. Yani
Hücum toplamda 4 reboundu var Jonathan Motley'nin. Hava atışı sonrası top bizde. Hemen alçak posta indik Dyshawn Pierre'le. Pierre iki oyuncu kapatınca pası verdi. Tonye Jekiri atışı kaçırdı. Pozisyonun takibini bitirse de Devin Booker hücum faul kararı.
da erken iki faul yaptı. Yani fiziksel olarak sert oynadık, agresif oynadık.
Branko Lazic ikinci atış. Bu da isabeti 23-20.
Zamanlama olarak da. Burada sen Motley dedin ki 4 reboundunun 3'ü hücum reboundu.
Ki ortalaması da zaten öyle. 3 hücum reboundu maç başına ortalama.
Evet. Değil mi?
2,5 savunma.
Bugün de yine öyle başladı. O anlamda çok etkili bir oyuncu gerçekten.
Son 18 saniye Kızıl Yıldız hücumu. Nemanja Nedovic. Pierre'le onun savunmasında kaldık. Lazic'ten yardım getiriyoruz. Nedovic. 3 sayılık atış. Nemanja Nedovic çok uzaklardan bir isabet ve yine Jekiri karşısında kaldı. Adam değişimi sonrası. Top Petrushev'e indi. Pota altına bitiriyor Ronyan. 3 sayılık atış Nemanja Nedovic'ten isabetli değil. Rebound'u aldık. Calathes hücumu başlattı. Jekiri. Melih'e pas. Geçiş hücumunda üçlük.
Çok güzel.
Melih Mahmutoğlu.
Harika. Harika.
Ivanovic dışarıya çıkarak topu aldı. Calathes savunmada. Perdenin aksiyona gitti. Nikola Ivanovic çembere yaklaşıyor. Ivanovic zaten yoruldu, kenara geldi.
Yani bunu yapmak gerekiyor. Yani özellikle iki uzun oynadıkları zaman.
Melih'ten pas Jekiri. Guduric'i buldu. Marko Guduric. Tudis de bu tercihe biraz sinirlendi. Daha doğrusu hayal kırıklığına uğradı. Nedovic potaya gitti. Basketi kaydediyor. Bentil yaklaşıyor. Nedovic. Nedovic içeriye gidip pası verdi. Pota altında smaç geliyor Petrushev'den ve 10 saniye var hücum sesinin doğmasına. Petrushev, Ivanovic.
Çekiri şuta çıktı. Nikola Ivanovic.
Biraz bizim savunmamızı zorlayan bir ikili.
Wilbekin dışarıya çıkarttı Petrushev'i. Cekiri ters eşleşme. Lazic'in üstüne gitti Cekiri. İsabeti buldu. Yardım da gecikince
Bu çok önemli.
Melih'in üstüne gidiyor Nemanja Nedovic. Atışı isabetli olmadı. Savunma reboundunu Booker'la aldık. Fenerbahçe hücumda. Melih. Guduric. 3 sayılık atış. Marko Guduric.
Çok güzel.
30. Wilbekin birebir de kaldı. Motley Petrushev'i savunmaya devam ediyor. Adam değiştik son anda. Atışta isabet var.
Oğlum işte hemen Kuzmic'i aldı.
Evet, bu arada Fenerbahçe futbol takımının genç yıldızı Arda Güler de maçı takip ediyor ki A milli takıma da seçildi. 17 yaşında.
Keyifli bir oyuncu. Umarım kariyeri de şu an başlangıcı kadar parlak olur bütün kariyeri.
Savunma yerleşti. Booker, Melih'e pas. Melih Mahmutoğlu potaya yöneldi. Melih Mahmutoğlu. İki sayılık basket Melih'ten.
Şimdi pas da
Ivanovic çembere yaklaşıyor. Atışı kaçırdı Wilbekin. Son anda koydu vücudunu. Topu kazandı Fenerbahçe Beko. Guduric. Pas köşeye.
çok güzel.
Melih'ten 3 sayılık atış.
Çok güzel.
Başarılı.
Yani pas giderken belliydi o şutun gireceği.
Melih Mahmutoğlu'nun 3 sayılık isabeti. Ters eşleşmeyi arıyor Kızıl Yıldız. Şimdi Bentil Guduric'e gittiler. Bentil. Bentil dönerek atış isabetli. 8 saniye hücum sesinin doğmasına. Luca Vildoza, Devin Booker baş başa. Kuzmic 2 saniye, 1 saniye Vildoza 3 sayılık atış. Vildoza'dan yardıma
Evet. Diyor. Barcelona maç sonundan bahsediyor.
ve bu tabii viral enfeksiyon, midede birçok problem yaşayan oyuncunun olması kadroda. Vildoza içeriye yöneldi Luca Vildoza. Nedovic. Bir turnikede Nemanja Nedovic'ten.
Konsantrasyon düşüşü var ki artık tam tersi olması lazım Fenerbahçe için.
Nigel Hayes'den köşeye pas, üçlük. Blok geldi. Vildoza'nın ikinci blok. Wilbekin'e pota altında. Pozisyonu takip eden Jonathan Motley. Dechampierre. Lazarevic'e karşı sırtını döndü. Dechampierre yaklaştı çembere. Dechampierre. Oynayıp basketi kaydedip 8. sayısını buldu Dechampierre. Lazarevic. Lazarevic. İsabet yok. Rebound Motley alamadı. İkinci pozisyonu Lazarevic'e verince de
Sahada kalabilmesi çok önemli Fenerbahçe adına Hayes.
dördüncü faulünü alan Stefan Lazarevic kenara geldi. Branko Lazic oyunda. Pierre post-up'tan pası verdi. Jonathan Motley bitirdi. Çok güzel bir asist. Yana Jonathan Motley. Gerçekten çok önemli bir çember altı silahı. Nemanja Nedovic. Atışta isabet yok. Reboundu Motley aldı. Calathes hızlı hücum başladı Fenerbahçe Beko'da. Calathes pası verdi.
Oo.
Dechampierre. Uçuş başladı.
Yani o orta sahadan o pası planlamıştı zaten Calathes.
Dechampierre.
Pierre koşmaya başlayınca.
Zaten önemli bir patern o gösterge.
Lazic savunmada Wilbekin pası verdi. Jonathan Motley. Asist Scottie Wilbekin.
O tamamen ele geçirdik şu anda. Kötü kararlar vermeye de başladı Kızılyıldız. Bu iyi haber.
Nick Calathes yine gözleriyle ikili oyunu şöyle bir aramıştı. Nigel Hayes potaya gitti. Nigel Hayes basket bir de faul. Tek atış. 10 saniye hücum sesinin doğmasını Ivanovic bekledi Kuzmic'in gelmesini. İkili oyun Kuzmic. Kuzmic'in atışı isabetli. Hücum reboundu var Motley'nin. Nedovic. Nedovic'in atışı isabetli. İki zor basket.
Beşine Kızılyıldız'ın.
Wilbekin birebiri zorladı. Üçlüyü kullandı. Scottie Wilbekin kaçırdı ama hücum reboundu Nigel Hayes'de. Yeni bir şans Fenerbahçe için. Dyshawn Pierre. Pierre pası verdi. Motley iki oyuncuyu uçurdu. Jonathan Motley.
Oo.
Basket bir de faul.
Ki 10'da 7 şutla olağanüstü bir verimlilik gerçekten. Ki burada sert bir darbe almasına rağmen iyi olmayan yönü, yani o şut yönüyle potalıyım.
Evet, Euro Cup'ı domine etmişti. Hücum süresi daralıyor Kızılyıldız için. 3 saniye kaldı. Benti sürenin farkında, zor atış. Ramza Nedovic ve Vildoza'nın ardından. Marko Guduric pası verdi Jonathan Motley.
Oo.
Forvet'in iki çizgide. İlk atışı önemli bir rolü yoktu Barcelona'da. Özellikle sezon biterken artık ne problem yarattı.
Evet. Acaba ne yendi? <laughs>
Bunda yürüyor. Bakalım Melih'i perdeden çıkaracak mıyız? Evet, Melih topu aldı. Şimdi 3 sayılık atış. Melih Mahmutoğlu.
Oo.
Melih'in 3 sayılık isabeti. Fark 9. John Holland şansını deniyor ama süre yeterli olmadı değil mi? Yani herkesin Allah yardımcısı olsun bu FIBA fikstüründe.
Yani
Hiç kolay değil. Yani Ergin Ataman da Madrid'den dönüp takımı yönetecek.
evet.
Hasan Martin basket faulü çıkart.
Bu hafta durmalı ve oynanmalı. Çeyrekte.
Yani muhtemelen
Çünkü Jekiri'den ve Devin Booker'dan verim alamadı bugün. Ya o büyük.
pozisyon gerçek.
Evet, aslında Hasan Martin'in müdahalesi var sanki orada.
Galatis 3 sayılık atış. İsabetli değil, savunma reboundunu Hasan Martin aldı. Oyunda biraz soğuttu hakemler bu karar esnasında. Nedovic turnikeyi bıraktı.
Özelliği diyelim, yeteneği.
Galatis bu kez yukarıda Motley. Toplu oyuncuya baskı var Kızıl Yıldız'da ikili oyun savunmasında. Pierre güzel döndü, pası verdi.
Oo.
Jonathan Motley. Vildoza ve Lazic'in de üçer faulü var.
İşte
İlkini at.
Daha disiplinli oynuyor. Normalde o zor şutu dener.
Nedovic'ten dışarıya pas. Lazic'in üçlü isabetli. Chidi Itoudis ki basketle neticelendi. Guduric hemen cevap geliyor. 5 top kaybı Nick Calathes. İki sayılık atışta isabet yok. Rebound aldıktan sonra Guduric hücumu başlattı. Dechampierre. Calathes. 3 sayılık atış. Nick Calathes.
Harika. Bir asist bir üçlük. Çok önemli onun devreye girmesi. 28 dakika sahada kaldı şu ana kadar Motley.
2 sayılık isabet.
Ceza kesmesi gereken orada zayıf tarafta ya da köşeden. Hayes'te buradaki bugün elinin sıcak olması, şut ritminin olması.
Melih zaten bana atma, bana pası verme demişti. Pota altına pas Calathes. Şimdi çıkarttı Melih'e. 3 sayılık atış. Melih Mahmutoğlu.
Oo. Eller yanıyor, eller yanıyor.
16. sayısı kaptanın. Hücum süresinin son bölümü çok uzaklardan atış. Nemanja Nedovic düzen dışında. Hücum reboundu ve basket Ognjen Kuzmic'ten.
Verimliliğini azaltmış oluyorsunuz.
Melih yine perde çıkışı. Bir tane daha mı geliyor? Denedi Melih. Bir tane daha geldi.
Oo.
Melih Mahmutoğlu.
Yani şu an ne atsa girecek durumda, öyle bir formda.
19 oldu Melih Mahmutoğlu. 12 dakikada 19 sayı.
Bir dakikada neredeyse Motley kadar sayı atacak şu anda. Ki Motley'nin buradaki performansı Kızılyıldız Fenerbahçe'nin savunmasıyla da beraber bu çok iyi haber.
Yine Melih'i bulduk. Bir üçlük daha. Melih isabet yok. Hücum Kızıl Yıldız olacak ama çok emin bir şekilde itiraz ediyoruz. Tek yumruk oldu Fenerbahçe. Burada taraftarı, Itoudis, oyuncular hepsi topun bizde olduğunu düşünüyor ve hakemler itiraz sonrası bu pozisyonu izleyecekler. Net olmayabiliyor çünkü araya giren bir el işi farklı gösterebilir ama burada çok net bir şekilde gördük topun Kuzmic'ten çıktığını. Melih oyunu başlattı. Calathes. Melih. Pota altına pas. Motley'i bulduk. Jonathan Motley iki oyuncu arasında çıktı bitirdi.
Oho.
Melih'in perdesi de çıkacakmış. Luca Vildoza. 3 sayılık atış. Vildoza basketi buldu.
Gördü bu performans. Bir daha da şans tanımak istemedi Kızılyıldız'a geri dönüş ihtimali.
Guduric iki oyuncu arasından çıktı, imzayı attı Marko Guduric.
Oo! İmza, mühür, kaşe hepsini vurdu.
Marko Guduric. Yani Kızıldeniz savunmasını biraz, Kızıl Yıldız savunması biraz Kızıldeniz gibi <laughs> yaptı diyecektim ama diğeri öne geçti.
<laughs> Güzel. Güzel, güzel. <laughs> Bence daha iyi oldu.
Kuzmic'in ilk atış. Ognjen Kuzmic. İkinci atış. Bunda isabet var.
Pota altına pas. Calathes asisti yaptı. Arka bir ifade olur. Luca Vildoza. Ters tarafa pas. Bentil atışı kullandı. Basketi buldu Ben Bentil. Çember altına pas. Lazarevic sıyrıldı. Basketi kaydetti. Stefan Lazarevic belki hani sezon başına oranla tabii ki bunu söyleyeyim.
Hı hı.
En özel koçlardan biri olan bir antrenörün takımında uyum sürecini gerçekten çok Belçika maçında sahada olacak. Bugün işte forma giyen Melih Metecan'a başarılar diliyoruz. Pazartesi günü de Sırbistan'la Belgrad'da oynayacağız. Belçika maçını kazandıktan sonra ölüm kalım maçı. Melih çok zor bir atış.
Onu da atıyordu.
Çok yakışırdı yani böyle bir maça Melih için çok yakışırdı bu atış.
<laughs>
93-79 mücadelenin skoru.